Yapı Denetim Kuruluşları üyeleri, sayın arkadaşlarım hoş geldiniz. Yapı Denetim Kuruluşları Birliği Derneği olarak on beşinci Genel Kurul Kurulumuzu İzmir'de yaptık. Salgın nedeniyle bir yıldan beri yapılmayan Genel Kurulumuz İzmir Mimarlar Merkezi salonunda Türkiye'nin on altı şube ve on altı, yirmi temsilcisiyle delegelerin katıldığı, katılmasıyla yapıldı. Tüm arkadaşlara teşekkür ederiz. Genel Kurul öncesinde İzmir Milletvekili Sayın Necip Nasır'la derneğin çalışmaları ve yaşanan sorunlarla ilgili bilgi alışverişinde bulunduk. Genel Kurulumuz konuk olarak katılan İzmir Milletvekili Sayın Kamil Okyay Sındır da aynı yaptığı konuşmadan gösterdiği ilgiden ötürü teşekkürlerini sunduk. Sayın Sındır, yapı denetim konusu yakında takip ettiğimi belirterek yakın zamanda yaşanan depremlerden yapı denetim hizmeti olarak yapılmış binaların az hasarlı deprem atlatmış olmasından bahsetti. Katılımcılardan İMO İzmir Şube Başkanı Sayın Eylem Ulutaş da benzer konulara dikkat çekmiştir. Yapı denetim kuruluşlarından çalışan inşaat mühendislerinin çalışma koşullarının zorluğundan, alınan ücretlerin yetersizliğinden söz etti. Özellikle otuz Ekim iki bin yirmi tarihinde yaşanan depremde yapı denetimli binalarda orta ve ağır hasarı bulunmadığını, yıkımın yaşanmadığını, sadece on binde bir e, hafif hasar görüldüğü, bu koşulların sağlanması için yapı denetim sisteminin ne kadar önemli ifade ettiler. İzmir Mimarlar Odası Başkanı İlker Karaman'ın Bursa'da bir toplantıda olması nedeniyle yerine yönetim kurulu üyesi Banu Aydın katılmıştır. Ayrıca Gaziantep İMO Şube Başkanı Gökhan Çeliktürk de aramızdaydı. Bu dönemde tüzük gereği aday olmayan önceki dönem Genel Başkanımız Sayın Tekin Saraçoğlu'na başta olmak üzere yönetim kurulu üyelerine, denetleme ve onur kurulu üyelerine bugüne kadar verdikleri özverili çalışmalardan dolayı ayrı ayrı teşekkür ve şükranlarımı sunarım. yüzde doksan altısı deprem bölgesinde bulunan ülkemizin yaşanan depremler neticesinde yaşanan büyük ve büyük can ve mal kayıplarının en aza indirilmesi hedeflenen bildiğimiz iki bin yılından itibaren milletimizin Bingöl depremi iki bin üç, Van depremi iki bin on bir, Elazığ depremi iki bin yirmi, İzmir depremi iki bin yirmi gibi acı günlere şahit olmasını engellemek adına Yapı Denetim Kuruluşları Birliği olarak faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Kuruluş faaliyetlerimizden art-, arttıkça bu de, de, depremlerde hasar oranlarında büyük azalma gerçekleşmiştir. Kuruluşlarımız tarafından büyük bir özveriyle denetlenen yapılarda hiçbir ciddi hasar oluşmazken yapı denetimsiz inşa edilmiş olan binaların ve kamu binalarında hasara ve yıkıma uğradığı görülmüştür.
Deprem anında anından sonra afet alanındaki hasar tespiti çalışmalarında da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na işbirliği içerisinde katılım sağlanmış olup çalışmaların tamamlanmaması, tamamlanması için büyük emekler sarf etmiş bulunmaktayız. Böyle bir görevi üstlenmekten kuruluşumuz adına gurur duymaktayız. iki bin bir yılında yürürlüğe giren dört bin yedi yüz sekiz sayılı kanunun ve yönetmeliğimizdeki re-, revizelerle hizmet kalitemiz her gün geçen yıl artmaktadır. Yaklaşık yirmi yıldır on dokuz ilde, son on yılda seksen bir ilde devletimizin verdiği yetkiyle Çevre Şehircilik Bakanlığı adına yapı denetim kuruluşları olarak kamu binaları haricindeki yapıya denetleyerek toplumumuzun can ve mal güvenliğini sağlamak göreviyle hizmet vermekteyiz. Bu süre içerisinde denetim hizmeti verilen yapılarda gerek kalite bakımından gerekse deprem güvenliği bakımından çok önemli kazanımlar elde edilmiştir. Deprem öncesi ve sonrasında alınması gereken tüm önlemler için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı birlikte tüm yurt içi ile ilgili kurum, meslek odaları ve sivil toplum kuruluşlarıyla ve yurt dışındaki ilgili kurumlarla işbirliği yaparak yapı denetim sisteminin iyileştirmek, güvenli ve sağlıklı yapıların inşa edilmesini temin etmektir. Bu uğurda yönetim, denetim ve onur kurulumuz üyelerimizle birlikte özverili çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Yapı denetim öz, öznesi olan denetçi ve kontrol mühendisleri, mimar ve mühendisler ile şantiye şefi ve mimar mühendislerin iyi eğitim almış olmaları ve mevzuatımızı öğrenmeleri için yapı denetim temel eğitimi ve şantiye şefi temel eğitimi alanlarında şart, almalarının şart olduğunu ve bu çerçevede birliğimizin yapı denetim sistemini iyileştirmesi için katkı koyacağımızı vurgulamak isteriz. Yapı Denetim Kuruluşları Birliği olarak birçok kez belirttiğimiz gibi kamu yapıları dahil tüm yapıların kapsayan güçlü, bağımsız bir yapı denetim sistemiyle birlikte proje ve yapım sürecini ele alınarak yapı süre, üretim sürecini güvenli ve nitelikli hale getirmesini hedefliyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın oluşturduğu elektronik dağıtım sistemi ile yapı denetim sisteminin iyileştirilmesi adımlarından en büyük olanı adımı atmıştır. Hizmet sektörümüzün kalitesinin iyileştirilmesi adına kuruluşlarımız birlik statüsü adı altında toplanmalıdır. Genel kurulumuzun ardından yeni dönemde bütün bunun sağlanması için tüm çabamızı sonuna kadar sarf edeceğiz. Herkes yapı ve üretim sürecinde daha bereketli ve güvenli bir dönem dileriz. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar.